Haklısın canısın. Geçen seferki Oscar'lık performansı hala aklımda.
Bu sefer oyun değil bence. Nazlı Hanım gerçekten bırakıyor onu.
Ay inşallah doğrudur, inşallah gelir de. O zaman bize yaptıklarını fitil fitil getiririm burnundan.
Meral kötü kötü konuşmasana ya. Yazık yani.
Sakın heveslenmeyin, tamam mı? Annem beni bırakmayacak. Sadece korkutmak için yapıyor. Hem benim annem sizin anneleriniz gibi canavar değil. O benden vazgeçmez.
Defne, cevap ver. Bunları sana kim aldı?
Kimse almadı ya, ben aldım.
Yalan söyleme! Senin paran mı var? Ha, Allah cezanı versin, çaldın mı yoksa?
Ya bırak! Ben çaldım, evet. Ben çaldım.
Ne diye aldı sana bunları, ne diye?
Acıdı işte bana. Sen alamadın, o aldı.
Acımadım. Borç verdim diye.
Ulan küçücük kıza ne borcu lan? Ha? Ne borcu lan? Kes sesini!
Ara beni güzelim.
Senin ne işin var baban yaşındaki adamla? Ha? Yemin ederim seni öldürürüm.
Hiçbir şey yapamazsın, anladın mı? İstediğimi yaparım. Ne yapacaksın? Odaya mı kilitleyeceksin? Pencereden atlarım ama yine de bana engel olamazsın.
Sen alsın iyice. Ya bırak! Ah! Ah!
Burada kalsın. Başka türlü aklı başına gelmeyecek.
Anne, anne eve gidiyoruz değil mi? Ya anne. Anne. Anne.
Dur bakayım dur. Sen nereye gidiyorsun ha? Sen artık burada kalacaksın. Yürü sana odanı göstereyim.
Ne odası be? Ya annem nereye gidiyor?
Oo, seninle işimiz var evladım. Böyle yaparsan sana oda falan vermem. Seni direkt sokağa atarım.
Neriman Hanım. Ne olur biraz anlayışlı olun. Çocuk üzgün zaten.
Neriman Hanım, siz de biliyorsunuz ki bizim odada boş yatak var.
Doğru dedin. Kızların odasında kalırsın. Hem bir maziniz de var. Böyle yabancılamazsınız birbirinizi.
Ya o mazinin hatırına çok güzel şeyler olacak Defne.
Meral.
Eylül, annem bırakmadı değil mi beni? Yani bırakmaz.
Tamam siz odaya geçin. Ben annemle konuşacağım, tamam mı? Hadi.
Hadi Defne gel odaya gidelim. Hadi.
Kadın resmen bıraktı kızını. Bu nasıl anneliktir Neriman Hanım? Zalimlik bu.
Yıllar beni sertleştirdi. Sen tabii daha toysun. Alışkın değilsin böyle şeylere. Bugün erken çık. Hem yıl dönümü mıl dönümü bir şeyler var diyordun.
Toprak'la sevgili oluşumuzun yıl dönümü.
Heh, işte her neyse. Kafanı dağıtırsın biraz. Ben de yukarı kızlara bir bakayım.
Nazan Hanım. Nazan Hanım. Nazan Hanım ne olur bunu yapmayın. Bakın. Annem beni yetimhaneye bıraktığında bir daha asla aynı olmadık. Annem dedim. Affettim. Ama onu eskisi gibi sevemedim.
Ben Mesude'ye benzemem. Bir adam için çocuklarımı harcamam.
O zaman niye bırakıyorsunuz? Anne kız kavga da eder, barışır da. Nazan Hanım, o sizin çocuğunuz.
Bilmiyorsun. Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Ben Defne'yle baş edemiyorum artık. Burada kalsın. Onun için daha iyi olacak.
Nazan Hanım.
Sadullah, akşam yemeğe gidelim mi?
Yemek mi?
Hı? Ne bileyim, evlendik ayol artık. Böyle nikah kuru kuru geçmesin. Bir kutlama yapalım bence. Kızları da götürürüz. Bir anı olur, istemez misin?
İyi, tamam.
Artık aynı evde yaşayacağız. Bana bak. Şimdiden uyarıyorum seni. Babanla istediğin kadar dalaş ama anneme sakın bulaşma. Onu üzmene izin vermeyeceğim çünkü. Anlıyor musun beni ha?
Sen kime artistlik yapıyorsun ya? Bana bak. Senin anan melek mi? Daha şimdiden babamla aramı bozmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Ne diyorsun sen be? Annem mi engelledi sanki senin nikaha gelmeni ha? Sen kendin gelmedin. Safra yapayım derken babanı kendine küstürdün gerizekalı.
Bana bak. Bana el kol hareketi yapma kızım. İlk günden ayağımın altına almayayım seni. Dövmeyeyim şimdi.
Beni mi döveceksin ha? Nasıl döveceksin sen beni? Ha?
Kızım ittirme beni bak.
Bir daha ittirdim. E ne oldu? Bir kez daha ittireyim mi seni? O patronu tasladığın yetimhane kızlarına benzemem ben. Ağzını burnunu kırarım senin, anlıyor musun?
Lan sen kimsin de benim ağzımı burnumu yoruyorsun ya? Gebertirim seni. Ne oldu? Korktun mu? Ne oldu?
Ya gerizekalı! Ne yapıyorsun sen gerizekalı?
Bu kız bize alışmıyor. Alışmayacak da. Ve sinirini de Sedef'ten çıkarıyor yani. Gel bakalım.
Yapma, gebertirim seni.
Ne yapıyorsun sen gerizekalı? Ne yapıyorsun?
Ne ayıp, ne ayıp, ne ayıp. Ne yapıyorsunuz? Tövbe yarabbim. Kardeşsiniz siz ayol.
Ne kardeşi ya? Ben bu salakla kardeş falan olmam.
Niye böyle yapıyorsun Songülcüğüm? Böyle özel bir günümüzde niye böyle yapıyorsun? Yapma ne olursun ya.
Ya ben bir şey yapmadım, anlamıyor musun? Kızın geldirdi, o saldırdı bana.
Yalan söylüyor anne. Saçımı başımı yoldu benim.
Tamam, önemli değil zaten kimin başlattığı. Gel biraz yanıma.
Ya bırak.
Kızma gel. Sen de gel. Bak biz aileyiz artık. Üstelik kardeş oldunuz, bitti. Tamam mı? Böyle itiş kakışla olmaz, yaşayamayız. Mutlu mesut yaşayacağız ya. Hadi bakalım gel. Hadi güzel hazırlanın, süslenin. Hep beraber ailecek bir yemek yiyeceğiz. Hadi bakalım.
Ben gelmiyorum, siz gidin.
Neden ayol? Gel eğleniriz.
Songül. Hatırım için kızım. Tabii sende hala hatırım varsa.
Ya baba o nasıl söz? Yani sen benim babamsın. Seni kırmak ister miyim hiç? İnan nikaha yetişebilmek için bisikletle ne kadar koşturdum. Ama olmadı, ne yapayım?
Tamam. Neyse geçti gitti artık. Daha fazla üzme beni, değil mi kızım? Ha?
Hadi hazırlan. Songül. Hadi babacığım. Lütfen.
Tamam baba.